Ali İmran suresinin 134 ve 135. ayetlerinde takva sahiplerinin beş sıfatı beyan edilmiş. Bu sıfatlar şunlardır. 1- Onlar bollukta ve darlıkta infak ederler. 2- Öfkelerini yutarlar. 3- İnsanları affederler. 4. ve 5. sıfatları Rabbimiz şöyle beyan ediyor. Estaizu billah. Vellezine izâ faalu fâhişe. Onlar bir hayasızlığı işlediklerinde evzalemû enfusavum veya günah işleyip nefislerine zulmettiklerinde zekerullah Allah'ı hatırlarlar. Festağferû li zunubihim. ve hemen günahları için af dilerler. Ve men yafiru zunube illallah. Allah'tan başka günahları kim affeder? Ve lem yusirru ala ma faalu ve hum Ve onlar işledikleri günahta bile bile ısrar etmezler. Öğrendik ki muttakinin dördüncü sıfatı günah işleyince Allah'ı hatırlamak ve hemen istiğfar etmektir. Beşinci sıfatı da günahta ısrar etmemektir. Bakın Allah muttakiler hakkında günah işlemezler demiyor. Çünkü muttaki de olsa insandır, hata eder, günah işler. Lakin takvası varsa hemen Allah'ı hatırlar ve Allah'ın azabını düşünür. Allah'ın rahmetiyle kendisine nasıl muamele ettiğini hatırlayıp günahından utanır ve hemen Allah'a tövbe eder. Allah bizi muttakiler zümresine dahil eylesin. Günah işlediğimizde Allah hatırlayanlardan, günahına tövbe edenlerden ve günahta ısrar etmeyenlerden eylesin. Amin.